Türkiyeli o kadar olmamış bir laf ki yani bak son yıllarda en olmamış lafları söyleyeyim size. Birincisi Türkiyeli olmamış. İkincisi A milli takıma bizim çocuklar denmesi hiç olmamış. Çünkü <laughs> hiçbir Türk milli takımını o kadar eskisi gibi de bizim çocuklar diyecek kadar savunmuyor amına koyayım. Euro 2008'deki Türkiye bizim çocuklar olur. Bunlar olmaz şimdi. Filenin sultanları. Ayağı 46 numara olan sultan mı olur ya? Bir de şey var. Filenin sultanlarından kopya çekip kadın basketbol takımına da potanın perileri diyorlardı. Ama aralarında en olmamışı bizim çocuklar. Erkek futbol milli takımına bizim çocuklar. Yani çok da öyle sahiplenebileceğimiz yetenekte bir futbolcumuz var mı bizim? Arda var. Değil mi? Merih seviliyor. Başka milli takımda sevilen futbolcu var mı ki? Kerem var. Kerem'e yıllardır küfrediyordu Galatasaraylılar. Şimdi kıymete bindi. Hakan Çalhanoğlu mu? Bak ben milli maçları seyretmişimdir. Hepsini olmasa da. Hakan Çalhanoğlu'nun bir milli maçta iyi olduğunu, kendini gösterdiğini bilmiyorum. Nedir olayı bilmiyorum. Şeyi anlamıyorum. Yıllardır Milan'da, Inter'de oynuyor ya Hakan Çalhanoğlu. Şey diyorum ben. Ulan koskoca Inter, Milan, bunlardan iyi bilecek halim yok ya. Ama abi bir milli maçta bir sike yaradığını görmedim. Bir milli maçta o bir şey oynadığını görmedim abi ya. Hiçbir şey oynamıyor lan milli takımda. Ben mi abartıyorum? Öyle değil mi arkadaşlar? Hakan Çalhanoğlu hangi milli maçta oynuyor? Bir sorumluluk almaz, bir şey yapmaz. Ama gel gör ki Inter'in, Milan'ın yıllardır 10 numarası, kaptanı, MVP'si olmuş Serie A'nın. Bir şey de diyemiyorsun şimdi. Amına kodumunun Inter'inden daha iyi bilecek halim yok benim bu işleri. Futbolla da yıllardır alakam yok. Moruk bugün felsefe konuşuldu, din konuşuldu, karı kız konuşuldu.